Moruk bana biraz daha para lazım.
Para mı?
Ya sen yaşlandın, kulakların da duymuyor. Para ver çabuk, kız arkadaşımı tatile götüreceğim.
Kız arkadaşım mı? Tatil mi?
Ya arkadaş var ya, beni çıldırtacaksın. Bana para ver ya.
Para mara yok oğlum, kusura bakma.
Para yok mu? Nasıl para olmaz ya? Sen burada boşuna mı çalışıyorsun? Bak eğer bana para vermezsen akşam eve falan gelmiyorum.
Şimdi gösteririm ben sana.
Para mara yok oğlum.
Bir dakika, bir dakika. Hayırdır hemşerim? Dingo'nun ağrı mı burası?
Sana ne lan? Nasıl konuşacağımı sana mı soracağım? Geblo.
Geblo mu? Halil abi.
Bir şey yok patron, bir şey yok. Oğlum o benim. Oğlum biraz saygılı konuşsana büyüklerine karşı.
Büyük Allah'tır baba. Bırak büyüğü müyüğü. Patron, babamın maaşından biraz bana para ver ya.
Kardeşim, sen bir şey falan mı kullanıyorsun?
Ne kullanacağım ya? Allah Allah. Hadi moruk, kız arkadaşım beni bekliyor dışarıda.
Kardeşim, elin ayağın tutuyor. Aslan gibi adamsın. Babanın da yükünü al biraz. Git çalış.
Doğru söylüyor oğlum abin.
Ya bırak ya. Çalışarak para mı kazanılır ya? Hem sen bugüne bugün çalışmıyor musun bizim için?
Çalışıyorum oğlum doğru ama parayı senin karıyla kızla sağda solda yemen için değil, evimizin rızkı için.
Kardeş baban doğru söylüyor. Taşı sıksan suyunu çıkarırsın ya. Gel burada çalış. Hem benim elemana ihtiyacım var.
Ya ne çalışacağım ya, üstümü başımı kirleteceğim ya. Şu dükkanın haline bak.
Evet haklısın. Dükkan çok dağınık. Gel birlikte toparlayalım. Hep beraber çalışalım. Hem iyi maaş vereceğim lan sana.
Allah! Teklife bak, bu fırsat kaçmaz.
Ya, hakikaten güzel fırsat ha. Tamam. Çalışacağım baba. Tamam, çalışacağım.
Tamam. O zaman Halil abi kapatıyoruz dükkanı.
Neden kapatıyoruz patron?
Ya git bugün gezin dolaşın baba oğul. Sabah da gelirsiniz dükkanı açarsınız.
Helal olsun be. Vallahi hep bu zamana kadar çalıştırıp para vermeyen adamlar yüzünden çalışmıyordum bir yerde. Senin gibi patron buldum. Vallahi mutluyum, helal olsun.
Oğlum beş parmak nasıl birbirine benzemiyorsa patronlar da birbirine benzemez. Bak ben buraya yıllarımı verdim. Demek ki doğru yerdeyim.
Doğru baba. Gel ben sana yardımcı olayım. Hadi eve gidelim bugün.
İyi bari ben de manitaya atayım. <laughs>